Seda Sayan, altmış yaşında evlendiği genç eşi Çağlar Ökten ile mutlu bir hayat sürüyor. Ancak son zamanlarda ünlü ismin estetik operasyonlarla da gündemden düşmüyor. Seda Sayan, nikah öncesi ve sonrası birçok estetik müdahale yaptırdığını ve bunları da gizlemediğini söyledi. Şimdilerde ise hamilelik haberleriyle gündemi meşgul ediyor. altmış yaşındaki oyuncu nasıl hamile kaldı? Eşi için bakın neler söyledi. Neden sürekli estetik yapıyor? Gelin sırayla hepsine bir göz atalım. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Seda Sayan, geçtiğimiz yıl yedinci kez nikah masasına oturmuş ve kendisinden yirmi beş yaş küçük olan Çağlar Ökten ile evlenmişti. Bu evlilikten sonra Seda Sayan'ın hamile kalacağı ve ikinci kez anne olacağı yönünde çeşitli spekülasyonlar yapılmıştı. Bazı haber siteleri Seda Sayan'ın tüp bebek tedavisi gördüğünü ve yumurtalıklarını dondurduğunu iddia etmişti. Ancak Seda Sayan bu iddiaları yalanladı ve hamilelik ile ilgili şaşırtıcı bir itirafta bulundu. Seda Sayan, T V sekizde yayınlanan ikinci sayfa programına konuk olarak hamilelik ile ilgili soruları yanıtladı. Ünlü sanatçı yumurtalıklarını dondurduğunu doğruladı ancak bu kararın Çağlar Ökten'le hiçbir ilgisi olmadığını vurguladı. Sayan şöyle konuştu. Yumurtalarımı dondurmuştum. Çağlar'ın çocuğu olmasaydı doğururdum. on iki yaşında bir oğlu var. Çocuk işimiz bitmiştir çok şükür. Bu açıklamayla birlikte Seda Sayan hamile olmadığını ve hamile kalmayı da düşünmediğini net bir şekilde ifade etti. Bu sözler hakkındaki hamilelik spekülasyonlarına son noktayı koymuş oldu. Seda Sayan ayrıca Çağlar Ökten'in oğluyla arasının çok iyi olduğunu ve onu çok sevdiğini de belirtti. Yeni ailesiyle mutlu bir yaşam sürdüğünü dile getiren Sayan, hem eşi hem de üvey oğluyla güçlü bir bağ kurduğunu ifade etti. Özellikle üvey oğluyla olan ilişkisini vurgulayan Sayan, aile içindeki sevgi ve saygının kendisi için çok değerli olduğunu belirtti. Seda Sayan'ın bu açıklamaları medya ve kamuoyunda geniş yankı uyandırdı. Ünlü sanatçının evlilik hayatı ve aile ilişkileri birçok kişi tarafından merakla takip ediliyor. Hamilelik spekülasyonlarını kesin bir dille yalanlayan Sayan, aynı zamanda üvey oğluyla kurduğu sıcak ilişkiyi de paylaşarak aile içindeki uyumun önemini gözler önüne serdi. Seda Sayan'ın samimi ve açık sözlü açıklamaları hayranları tarafından takdirle karşılandı. Ünlü sanatçının kişisel hayatında da açık ve dürüst bir tavır sergilemesi, onun hayran kitlesi tarafından daha da çok sevilmesine neden oluyor.
Seda Sayan, hem özel hem de profesyonel hayatında açık yüreklilikle hareket ederek takipçilerine ilham vermeye devam ediyor. Sonuç olarak Seda Sayan'ın hamilelik iddialarını yalanlaması ve aile ilişkilerine dair paylaşımları kamuoyunda büyük ilgi uyandırdı. Ünlü sanatçının açıklamaları, onun hayatındaki önemli noktaları ve aldığı kararları daha iyi anlamamıza yardımcı oldu. Seda Sayan, hayatındaki bu önemli dönemde ailesine ve sevdiklerine verdiği değeri bir kez daha gösterdi. Çıkan haberlere göre ise yurt dışında tüp bebek tedavisi gördüğünü ve yakında ortaya çıkacağı iddia edildi. Seda Sayan, son dönemlerde hamilelik iddialarının yanı sıra estetik operasyonlarla da gündemden düşmüyor. Ünlü sanatçı, nikah öncesi ve sonrasında birçok estetik müdahale yaptırdığını ve bunları gizlemediğini belirtti. Seda Sayan, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarda estetik doktoruyla çekilmiş videolarını ve fotoğraflarını takipçileriyle paylaştı. Son olarak bacak, bel ve kıvrımlarına yağ yakım işlemi yaptırdığını duyuran Sayan, estetik operasyonlara devam etmesinin nedenini ise şu sözlerle açıkladı. Ben kendimi seviyorum, kendime bakıyorum. Benim için önemli olan sağlıklı olmak. Estetik yaptırmak suç değil. Ben bunu saklamıyorum. Herkes bilsin istiyorum. Benim yaşımı biliyorsunuz. Ben altmış yaşındayım ama kendimi kırk yaşında hissediyorum. Benim için önemli olan bu. Seda Sayan, estetik operasyonlarının yanı sıra sağlıklı beslenme ve spor yapmaya da büyük özen gösterdiğini belirterek bu alışkanlıkların kendisine çok iyi geldiğini vurguladı. Yılların izlerini silmek ve daha genç bir görünüm elde etmek için estetik müdahalelere başvuran Sayan, bu süreçte yaşadığı değişimleri de açık yüreklilikle takipçileriyle paylaşıyor. Seda Sayan'ın açıklamaları, toplumsal normlar ve güzellik algıları üzerindeki etkileri nedeniyle geniş yankı uyandırdı. Estetik operasyonlara karşı açık ve dürüst bir tavır sergileyen Sayan, bu konuda gizlilik yerine şeffaflık tercih ediyor. Kendime bakmak ve kendimi sevmek benim için çok önemli, diyen ünlü sanatçı, estetik müdahalelerin özgüvenini artırdığını ve kendisini daha iyi hissetmesini sağladığını dile getirdi. Seda Sayan'ın açıklamalarında dikkat çeken bir diğer nokta ise yaşına rağmen kendini genç hissetmesi ve bu durumu korumak için gösterdiği çaba. Sağlıklı bir yaşam tarzı benimseyen Sayan, spor ve dengeli beslenmenin de kendisi için vazgeçilmez olduğunu belirtti. Bu şekilde hem fiziksel hem de mental olarak genç ve dinamik kalmayı hedeflediğini ifade etti. Sonuç olarak Seda Sayan'ın estetik operasyonlarla ilgili açıklamaları ve bu konudaki tutumu birçok kişiye ilham vermeye devam ediyor. Kendine olan sevgisi ve bakımına verdiği önemle dikkat çeken Sayan, estetik müdahalelerin kişisel tercihler olduğunu ve bu konuda açık olmanın önemli olduğunu savunuyor. altmış yaşında olmasına rağmen kendini kırk yaşında hissettiğini söyleyen Sayan, bu hissiyatını korumak için çaba göstermekten asla vazgeçmiyor.
Seda Sayan, geçtiğimiz yıl kendisinden yirmi beş yaş küçük olan Çağlar Ökten'le evlendikten sonra mutluluğunu her fırsatta dile getiriyor. Ünlü sanatçı, eşiyle birlikte geçirdiği anları ve yaptıkları seyahatleri sosyal medya hesaplarında sık sık paylaşıyor. Seda Sayan ve Çağlar Ökten'in birlikte yaptığı tatiller ve geziler takipçileri tarafından büyük ilgi görüyor ve beğeni topluyor. Seda Sayan ve Çağlar Ökten, evliliklerinin ardından birçok ülkeyi ziyaret etti. Özellikle Hollanda, Yunanistan ve Türkiye'de Mersin gibi yerleri gezerek yeni evli çift olarak birlikte güzel anılar biriktirdiler. Bu gezilerde çektikleri fotoğraflar ve videolar Seda Sayan'ın sosyal medya hesaplarında sıkça yer aldı ve hayranları tarafından büyük ilgi gördü. Hollanda gezisinde Amsterdam'ın meşhur kanallarında romantik turlar yapan çift, şehirdeki sanat müzelerini ve tarihi yerleri de ziyaret etti. Hollanda'nın kendine has mimarisi ve kültürel zenginlikleri arasında vakit geçiren Sayan ve Ökten, gezinin her anını dolu dolu yaşadı. Seda Sayan, sosyal medya paylaşımlarında Amsterdam'ın büyüleyici atmosferinden çok etkilendiklerini ve burada geçirdikleri zamanın unutulmaz olduğunu belirtti. Yunanistan gezisinde ise çift, Atina ve Santorini gibi popüler destinasyonları ziyaret etti. Antik Yunan kültürünün izlerini süren Sayan ve Ökten, Parthenon ve Akropolis gibi tarihi mekanları gezdi. Ayrıca Santorini'nin ünlü beyaz badanalı evlerinin ve mavi kubbeli kiliselerinin bulunduğu Oya bölgesinde gün batımını izleyerek romantik anlar yaşadılar. Seda Sayan, bu gezide çektikleri fotoğrafları paylaştığı sosyal medya gönderilerinde Yunanistan'ın güzelliklerinden ve tarihinden çok etkilendiklerini ifade etti.